Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde İlk yüz Yolculuk serisinin yeni bölümüyle birlikteyiz. Tekrardan söyledim aynı şeyi, olabilir. Neyse, e, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İlk yüze yolculukla alakalı olaraktan e, artık e, nasıl desem, İlk yüz yolculuk değil de serinin ismini değiştirip şey yapmak istiyorum arkadaşlar. O, o fail geçtim oraya. Yani üç bin kupa ile alakalı bir şey olsun istiyorum arkadaşlar. Çünkü belli ki şu an fark ettiğiniz üzere yavaş ilerliyorum. Bunun sebebini de zaten biliyorsunuz arkadaşlar. E, dediğim gibi e, sınava çalışıyorum. K P S S çalışıyorum. Bu arada zehirden nefret ediyorum ya. E, K P S S çalıştığım için arkadaşlar çok e, yavaş bir şekilde ilerliyorum. Ve bu yavaşlıktan ötürü de sanırsam üç bin kupaya çıkamayacağız. E, ben de bunu göz önünde bulunduraraktan <clears throat> serinin ismini değiştirmeyi düşündüm arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Hmm. Oo, yalnız havanı direkt salak gibi ortaya koydum ya. Oh. <clears throat> O ne lan? Ejderha mı? Dıt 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 dıt. Evet. Hadi bebeğim. Woohoo! Aldık. İlk savaşımızı aldık gençler. İşin gücün rast gelsin. Şimdi orada müthiş bir combo gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi o komboyu engellemek için ne yapacağız? <clears throat> Şöyle atmamız lazım ki. Evet. Şimdi arkadaşlar. Hayır. Benim ufaklığa dokunma. Adamsın. <clears throat> Evet arkadaşlar, o kuleyi G G. otuz yedi saniye sabret oğlum. otuz yedi saniye sabret. Evet, dediğim gibi e, artık videonun ismi arkadaşlar, yani serinin ismi İlk yüze yolculuk yerine şey olacak. Ne onun adı? <clears throat> üç bin kupaya yolculuk şeklinde bir şey olacak. E, onu belirteyim canlar. Şimdi evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde savunmaya devam ediyoruz. Ve o da <laughs> hala hala ve hala aynı şekilde. Ve son on saniye arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfırla kazanıyoruz ve iki bin altı yüz kupaya kadar <clears throat> çıkıyoruz. Kaç kupa? Artı otuz kupa alkışlar eşliğinde. Şuradan alkış efekti vermek isterdim ama güzel olurdu. iki bin altı yüz on yedi ile kendi kişisel rekorumuzu kırıyoruz.
Gerçekten çok iyiydi. Bakalım Allah'ım inşallah çok kaybetmez. iki bin yedi yüz otuz altı kupadan birisi geldi. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Çok merak ediyorum cidden. Hmm. Hadi bakalım. Oha. Hiç affetmem abi. <laughs> Oo baby. Müthiş, müthiş, müthiş. Adamın on iksirini arkadaşlar beş iksirlikle iksirle counterlayabildik. Gerçekten müthiş bir durum. <clears throat> Kendisi sanırsam beş, dokuz, on, on bir. Hmm. Hmm. <clears throat> Evet, hayır, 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 barbar, hayır, barbar, hayır, barbar, hayır, barbar. Neden böyle yapıyorsun barbar? Hı. Ah barbar ah. <clears throat> O yalnız kötü oldu ya. Şu yönden kötü oldu arkadaşlar. Arka alanı alamadık. Arka alanı alamadığımız için şu an e, bir combo yakalama ihtimali var mı? Tabii ki <clears throat> var. Şimdi beş, altı, yedi, sekiz. <clears throat> Oo, Barbar Kulesi. <clears throat> Çok güzel. <clears throat> Hoppa. Şimdi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar roketlerimiz senin için gelsin bebeğim. Affetmeyelim arkadaşlar hiç. Bira bismillah. dört, beş, altı. Hmm. Hmm. Adam birazcık ters çıktı arkadaşlar. O yüzden birazcık sıkıntıya düşüyoruz şu an. Ee, gerçekten zor durumdayız. Hmm. Yani bu oh baby. Yapmasaydım böyle. Allah Allah. Nereye ne yapsak o adam oraya bir şey koyuyor ya.
<laughs> Şimdi evet. Yani arkadaşlar kuvvetle muhtemel bu savaş berabere bitecek. Oo, inşallah. Lan. Aman diyeyim. <clears throat> O adam çok fazla kulübe koyuyor yalnız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. <clears throat> Biz de tabii ki de arkadaşlar e, kullandığımız birlikler itibariyle e, fena değil yani, öyle savunması da. Biz de boş değiliz yani kardeş. Ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir, sıfır, bir, sıfır e, diyerekten ikinci savaşımız beraberlikle bitiyor. Kaybetmedik. Çok şükür kaybetmedik. iki bin yedi yüz kupadan birisi bir kulübeciydi. Belki de ilk yaptığımız hamlenin hatasıyla arkadaşlar savaşı kazanamadık. iki bin beş yüz yetmiş bir kupadan birisi geldi, kaybedersek otuz kupanın üstünde kaybedeceğimizi düşünüyorum. Allah'ım lütfen yardım et. Çok mu öne koyduk? Sanırsam. beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar. Onu bam indirdik. Çok güzel. Sevmiyorum. Ee, tarz olarak arkadaşlar iksir toplayıcı sevmiyorum. Teşekkür ederim. Kullanmıyorum. Yalnız o nasıl bir... Hayır! Bomba! Oo, yalnız var ya, mükemmel bir fail. Mecbur barbarları atacağım arkadaşlar çünkü o havancı pampamız gelmiş. Evet. Havancı canım. Maalesef kusura bakma. Evet, bin beş yüz doksana kadar orayı düşürdük arkadaşlar. Gayet başarılı bir şekilde. Hmm. Şöyle yaptık mıydı? Ya lanet olsun sana dostum. <clears throat> Şimdi. Şimdi evet. Roket atabiliriz. Şu an başka ihtimalimiz yok. Ya da direkt havan geldiği zaman havanı roket atabiliriz arkadaşlar. Havancıya havancı denk gelmesi de birazcık tabii kötü oldu arkadaşlar. Hmm. Ama şu keko burada durmasın ya.
<clears throat> Şöyle atalım. Havancılarla genelde <laughs> berabere kalıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar. Hmm. O çok başarılı olmadı sanki. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Oran canı bine kadar düştü. Bizim iki tane vurma şansımız var. O iki vurma şansını elde ettiğimiz takdirde e, mükemmel bir avantaj elde ediyoruz ve bu avantajımızı kullanırsak da harika durumlara yol alabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi. Hmm. <laughs> Şimdi arkadaşlar bizim amacımız zaten full havan şu an. <clears throat> Aa, otuz saniye kaldı. altı yüz. Ya yapma ya. Hı hı. iki yüz kaldı be. Ya lanet girsin senin gibi alev topuna malev topuna ya. Öf. O ne lan? Oo, altmış canımız kaldı. altmış canla bitirdik. Oha, altmış canımız kaldı arkadaşlar. yüz elli yedi canla onun kaldı. Uf, yalnız e, cidden çok ucucuna geçen bir savaş oldu. <clears throat> Ama bir tane kazanaktan iki bin altı yüz on yediye kadar çıktık. dört bin sekiz yüze kadar yükseldik. üç yüz on yedi kupa kalmış oldu o zaman bir sonraki efsanevi arena için arkadaşlar üç bin kupa amaçlıyorum çünkü. Amacım şu an sadece üç bin kupa. Dediğim gibi çok fazla günlük her gün oynayamıyorum arkadaşlar. Yani her gün her gün oynamam lazım. Çok fazla hesaba baktığım için her gün her gün bunlara bakarsam da cidden vakit kalmıyor. Bu şekilde yani. Ee, bu şekilde seri ismi değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beni anlayışla karşılarsınız ama yirmi iki Mayıs'tan sonra ilk yüze çıkacağız abi. O ilk yüze girilecek sıralamada. <clears throat> Şöyle göstereyim. Zaten <clears throat> pardon, klan yerelde göstereyim arkadaşlar hemen iki tane. Mesela ilk yüzdeki adamlar göstereyim. yüzüncü sıradaki adama bakalım kupasına, bir de bizim kupamıza bakalım. üç bin doksan üç klan kupan kupa. Hayatlar iki bin altı yüz on yedi, hayaller iki bin altı yüz on yedi, hayatlar tam tersi. Hayaller üç bin kupa, hayatlar iki bin altı yüz kupa. Yani arkadaşlar bizim ilk yüze, ilk iki yüze girmemiz bile, sıralamaya girmemiz bile zor. Oyun artık gerçekten çok fazla yaygınlaşmaya başladı. Çok fazla oynanmaya başladı. iki bin altı yüz kupa çıktık. Amacımız üç bin kupa. üç bin kupanın sonrasında inşallah düzgün yerlere geleceğiz. Ama onun dışında havanın artık mesela konuşlandırma süresi olaraktan gördüğünüz gibi havan üç saniyede konuşlandırılıyordu.
Artık yeni gelecek güncellemeyle beş saniye kadar çıkacak. Bu yüzden havan destesini değiştirip başka bir desteğe yönelmem lazım. Supercell ne kullansak e, buna counterlıyor arkadaşlar. X Y kullanıyordum. Bunun yerine e, havana geçtim. Havanı kullanıyorum. Artık X Y'ni kullanamayacağım. Çünkü onun da menzili kısaldı. Havanın işte artık konuşlandırma süresi uzayacak vesaire olacak. Bu şekilde arkadaşlar üç tane savaş yaptık. iki tane beraberlik, en azından yenilmedik. Bir tane galibiyet aldık. Keşke alev topu alsaydım orduma. Tabii ki de daha farklı kombinasyon yapabiliriz arkadaşlar. Karşımızda gördüğünüz gibi çok farklı bir e, havancı vardı. Bu arkadaş da mesela iki bin beş yüz on yetmiş bire kadar çıkmış. iki bin yedi yüze kadar yükselmiş. Havanda çok farklı kombinasyonlar var. Bunları da ufak ufak deneyeceğiz. Ama dediğim gibi güncellemeyle havan destesini değiştirmek zorunda kalabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Ayrıca videolarımdan haberdar olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler. Adamsınız. Bay bay.